Şimdi gevenin birleşiminde, gevene dönecek olursak, gevenin birleşiminde çok özel bir enzim üretir. Bu enzim, bu içindeki etken maddeler vücudun salgılamış olduğu enzimleri kontrol eder. Özellikle asetilkolin esteraz, ester enzimi var. Bu enzim beynin salgılamış olduğu asetilkolin enzimini yavaş yavaş azaltır. Asetilkolin enzimi azalırsa kişide Parkinson hastalığı, önce unutkanlık, hafıza zafiyeti başlar, sonra Parkinson'a kadar gider. Asetilkolin enzimini geven frenler. Hop yavaş, ne oluyor? Beyni bitireceğindir. Böylece beynin fonksiyonlarını geven ne yapar? Bu gevenin kökü, o çiçeği. Ya ne kapattın? La ilahe illallah Muhammed Resulullah, estağfurullah. Ben geven açıyorum, adamı geveni kapatıyor. Geven konuşuyorum hacı abi. <laughs> Gevenin kökü, gevenin çiçeği. Bu geven lazım bize. Abi geven göndereyim mi diyor vatandaş. Abi gönder diyorum. <laughs> Kaç para? Kaç paradan önce doğru olan geveni göndereceksin. Kaç para? Herhangi bir geven kullanmıyorum ben. Membranaceus çiçeği böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Evet. Membranaceus. Geven astragalus membranaceus. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Astragalus denen etken madde hücre bölünmesi sırasında kromozomlar ortadan bölünürken, yani hücre bölünüyor, ikiye bölünüyor, uç böyle tam o kromozomların uç kısmında bir kısım var. Kromozomu ayak bağcığına benzetirsek ayak bağcığının uç kısmında ne vardır? Plastik. Veya bu şu şişeyi kromozoma benzetirsek bu şişenin üstünde ne vardır? Kapak. Telomer de odur. Telomer. Telomer <clears throat> bir insanda telomer 10 yaşındaki çocukta 10.000, 20 yaşında 9.000, yavaş yavaş azalıyor. 70 yaşına geldi mi 3.000'e düşüyor.
3000'e düştü mü hücre bölünmüyor, ölüyor. O nedenle yaşlanan insanlarda ne olur? Kas erimesi, kemik erimesi, saç dökülmesi, bir sürü sorun çıkıyor. <clears throat> Yavaş yavaş geri sayıyor. <clears throat> Yani bu bazı insanlarda 70 yaşında olur, bazılarının 90 yaşında beslenmesine bağlı. Antioksidan ağırlıklı beslenirse ne olur? Yavaş zayıf şey yapar, yaşlanır. Doğru beslenmezse abur cubur yerse hızlı yaşlanır. 30 yaşında 100 yaşında gibi olur. <laughs> Şimdi gevenin birleşimindeki geven neredeydi hacı? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Geven, geven, geven. Ha, buradaymış geven. Bu telomeri, yani bu kapakçık kısmını, kromozom üst kısımdaki kısmı 100 defa bölününce hücre ölüyorsa, bir daha bölünmez hale geliyorsa 200-300'e çıkarıyor. Bu gevenin birleşimindeki astragalus B, astragalus B denen etken madde enzimi çalıştırıyor. Hadi bakayım, 100 defada bölünürsen 300 defada, 500 defada bölün. Amerikanlar bununla ilgili bir çalışma yaptılar ve 1 kilosu 36 bin dolar olan gevenin birleşiminde bir madde elde ettiler. Gençleştirir, güzelleştirir falan filan. Saflaştırdılar. Saflaştırmak her zaman iyi değil. Saflaştırmak risk oluşturabilir. Doğal kullanacaksın. Doğal, doğal. Çünkü sadece astragalus B yok. C var, D var, E var, vesaire vesaire, vesaire. Vitamin var, mineral var, enzim var, vesaire vesaire. Neden doğru olanı yapmıyorsun? Ürün satacaksın. Derdi o. Evet, şimdi kansere karşı etkisi ispatlanmıştır gevenin. İnterleukin 2, yani T hücresinin, B hücresinin salgılamış olduğu interleukinleri artırır, interferonu artırır. Virüslere karşı etkilidir, gribe karşı korur, HIV virüsüne karşı korur, bağışıklık sistemini güçlendirir, grip, üşütme, nezleye karşı, lenf sistemindeki lenf bezlerinin salgılamış olduğu lenfositleri harekete geçirir. Bağışıklık sistemin alt elementlerini, B lenfositleri vesaire vesaire. T hücrelerini aktif hale geçirir. Makrofaj öldürücü hücreleri harekete geçirir. Kısa geçmek zorundayım çünkü sorulara vakit kalmıyor. Asetilkolin Asetilkolini bozan, onu azaltan asetilkolin esteraz enzimini frenler, engeller, yavaşlatır. Böylece hafıza zafiyetine yok olur eğer ki asetilkolin enzim fazla salgılanırsa vesaire vesaire. Yani bulunmaz bir nimettir bu diyelim.